Merhabalar tekrardan. Şimdi her iki kolumuzla göğe doğru uzanacağız. Derin bir nefes alacağız. Göğsümüzü açacağız. Belimizden arkaya doğru nazikçe büküleceğiz. Şimdi sırtımızı, belimizi bükmeden öne doğru başımızla beraber dizimize yaklaştık. Ayaklarımız yeri güçlü bir şekilde itiyor. Burada yere dokunmamıza, başımızı dizimize değdirmemize gerek yok. Küçük küçük yanlara böyle kollarımızı tutarak esnemeler yapıyoruz. Şimdi yavaşça ayaklarımızı arkaya doğru aldık. Plank pozisyonundayız. Karnımızı, sırtımızı güçlü tutuyoruz. Chaturanga'dan yere bıraktık kendimizi. Chaturanga'yı anlatacağım bir dahaki pozisyonda ayrıntılı olarak. Baby Cobra bu gördüğünüz pozisyon. Baby Cobra'da dizler, dirsekler daha doğrusu bükülü. Ayak sırtları yerde. Bel birazcık bükülmüş durumda. Çeneyi öne doğru kaldırdık. Şimdi buradan da normal kobraya kalktık. Burada yine başımızı yukarı doğru veriyoruz. Boynumuzu çok da fazla böyle geriye doğru kasmadan çene yukarı. Dirsekler düz gördüğünüz gibi eller güçlü bir şekilde yeri ittirirken göbeğimizi biraz ve göğsümüzle beraber yukarı kaldırmaya çalıştık. Oradan da aşağı bakan köpeğe döndük. Burada da kalça yukarıda, göğsümüzle üst bacaklarımıza doğru esniyoruz. Dirseklerimizi çok kitlemeden topuklarımızı yere yaklaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi sol bacağımızı öne aldık. Dizden kıvrık şekilde. Sol ayağımızı yeri güçlü bir şekilde ittirirken arkaya doğru esnedik iyice. Arka bacağımız orada düz ve güçlü bir şekilde duruyor. Çok fazla kırmamaya çalışalım onu da. Şimdi her iki kolumuzu sol dizimizin iç kısmına aldık. Ellerimizle yeri güçlü bir şekilde ittiriyoruz. Dirseklerimizle omzumuz aynı hizada duracak şekilde omurgamızı ve sırtımızı düz tuttuk. İleri doğru böyle güçlü bir bakış atıyoruz. Kendimizi çok da fazla kasmadan, çok da rahat bırakmadan tüm kaslarımızı güçlü tutmaya çalışıyoruz hareketlerde. Nefes alıp nefes verişimizi düzenli bir şekilde yapıyoruz. Oradan aşağı bakan köpeğe yükseldik yine. Şimdi sağ bacağını öne aldın. Dizden kırdın bacağını. Sağ ayağınla yeri ittiriyorsun. Sol bacak arkada gergin bir şekilde esnerken sen bu sefer yine dragon pozuna geçeceksin. Bu sefer sağ bacağının önüne aldın, her iki kolun yere dik bir şekilde duruyor. Kendini öne doğru uzatıyorsun. İyice uzatıyorsun bacaklarını, sırtını, boynunu. Evet. Dragon pozisyonunda durduktan sonra yavaşça kendini, bacağını geri doğru alacaksın. Biraz daha pozunu korumaya çalış. Kendini güçlü tut burada. Karnını sık. Vücudun şekillenecek. Bu chaturanga pozu. Burada tıpkı şınav çekmeye kalkar gibi böyle vücudun sopa yutmuş gibi düz bir şekilde kalıyor. Oradan da kendini kobraya veya yukarı doğru bakan köpeğe bağlıyorsun. Yukarı doğru bakan köpekten de aşağı doğru bakan köpeğe geçiyorsun. Bunların hepsi birer akış. Güneşi selamlama pozunun böyle pozisyonları. Bunları zaten yaptıkça kendi akışını da sağlamaya başlayacaksın. Sabahları kalktığında böyle 3-4 dakika kendi akış yoganı yapmaya başlayacaksın eğer alışırsan. Şimdi Uttanasana, yani başını dizlerine yaklaştırdın. Belinden büküldün. Daha doğrusu kalçandan büküldün burada. Yarı açıldın, nefes aldın. Ardha Uttanasana. Ve yine her iki kolun yanda birleşti. Ellerin birbirini böyle sıkıca ittirdi. Tekrar kapandın. İyice vücudunu ısındır. Oksijenlenmeni sağla. Tüm vücudun hissetsin. Bütün kaslarını, eklemlerini, açılmalarını. Kendini çok iyi hissedeceksin. Hem bedeninin kontrolünü sağlayacaksın hem de zihninin. Şimdi bu kartal pozu. Burada ellerini böyle değişik bir şekilde birbiriyle birleştirdin. Her iki elinin içi birbirine doğru bakıyor. Birbiriyle kenetlenmiş. Bacakların da aynı sandalye pozisyonundaki gibi ama bu sefer tek bir ayağın üstündesin. Diğer bacağın öbür bacağın üzerine böyle bacak bacak üstüne atar gibi kıvrılı duruyor. Denge pozları bunlar. Çok önemli vücudun için, senin için. Daha güçlü, daha sıkı bir vücuda sahip olabilmen için ve dengeni sağlayabilmen için. Bu pozda da üçüncü savaşçı pozisyonunda önce sağ ayağım yerde, sağ bacağım düz bir şekilde dururken 90 derece açıyla sol bacağımı kaldırdım. Sağ bacağımla sol bacağım arasındaki açı 90 derece. Her ikisi de böyle dik bir şekilde, güçlü bir şekilde duruyor. Omurgam da aynı şekilde bu arada. Sol bacağımı hiç yere koymadan kaldırdım ve yine Tadasana pozisyonundayım. Derin bir nefes aldım. Geriye doğru biraz büküldüm ve aşağı doğru nefes vererek kapandım. Açtım omurgamı, sırtımı, arka bacaklarımın esnediğini hissettim. İstersen ayak bileklerinden yakalayabilirsin. Yarı açıldın, derin bir nefes aldın. Şimdi kartal duruşunu diğer ayağımla yapacağım. Dengemi sağladım. Bu denge duruşlarında tek bir yere odaklanın. Zihninizde, bedeninizde tek bir yere odaklansın. Ellerimi ve bacaklarımı birleştirdim. Sırtım düz, çok fazla kıvrılmamaya çalışıyorum. Dengemi sağlıyorum. Birkaç nefes alıyorum, veriyorum burada. Çok güzel. Dengeyi sağlayamasanız da pozisyonda sıkıntı yok. Tekrar girebilirsiniz aynı pozisyona. Buradan da sol ayağımı hiç yerden kaldırmadan savaşçı 3'e yükseldim. Bu sefer sol ayağım dik, güçlü bir şekilde yeri ittirirken sağ ayağımı da yukarı kaldırdım. Bu arada kollarım birbirine ve yere paralel gergin bir şekilde duruyor. Tekrar hiç bacağımı yere koymadan yukarı kaldırdım. Ellerimi yukarıda birleştirdim. Şimdi sandalye pozisyonuna iniyorum. Bu pozisyon da güçlü denge pozisyonu. Hem kalçalarını sıkılaştıracak hem tüm bedenini sıkılaştıracak bir hareket.
Burada önemli bir nokta, dizlerin parmak uçlarını geçmiyor. Kalçayı arkaya veriyorsun, karnını ve kalçanı sıkıyorsun burada. Sol bacağımı geri aldım. Ayaklarım aynı hizada. Kendimi ileri doğru sağ bacağımın üstüne doğru yatırıyorum. Bacaklarım bir üçgen oluşturmuş durumda. Kendimi kalçamdan ön tarafa doğru büktüm. Şimdi de sol ayağımı hafif açılandırdım matın yan tarafına doğru. Üst kolum tavanı gösterecek şekilde her iki kolum birbirine paralel bir doğru gibi uzanıyor. Yana doğru gövdemi açıyorum. Triangle pose bu. Topuklarla yeri güçlü bir şekilde ittiriyorum. Ve şimdi savaşçı 2'ye yükseldim. Sağ bacağımı dizimden kıvırdım. Sağ ayağımın baş parmağımın gösterdiği yönde bakışlarım. Yana doğru esniyorum. Evet, sol bacağım burada düz bir şekilde duruyor. İyice belimden kıvırdım kendimi. Toparlandım. Şimdi diğer tarafa doğru kıvrılıyorum. Sol kolumla beraber boynumu sıkıştırmadan sağa doğru esniyorum. Evet. Yavaşça doğruldum. Şimdi savaşçı iki pozisyonunu diğer tarafa doğru yapacağım. Yani sol bacağımı kıvırdım. Sol bacağım matın önüne doğru bakıyor. Bakışlarım sol ayak parmaklarımla aynı yönde. Kollarım yere paralel. Tekrar yana bükülmeler yapacağım. Sağ bacağım düz. Yana doğru esnedim. Çok güzel. Şimdi diğer tarafa yapacağım aynı şeyi. İyice sıkıştırdık obliklerimizi. Sıkıştırdığımız yerin diğer tarafını da iyice açıyoruz. Triangle pozu diğer tarafa yapacağız şimdi. Öne doğru güzelce katlanalım. Ayaklarımız aynı doğrultuda olsun. Dizlerimiz düz olsun. Gergin bir şekilde dursun. Triangle pozdayım. Sol kolumu yere koydum. Kollarım aynı doğrultuyu gösteriyor. İyice yana doğru esneme ve göğsümü diğer tarafa doğru, yana doğru açma yapıyorum. Başınla yukarıda olan eline doğru bakabilirsin. Nefes alıp veriyorsun düzenli bir şekilde. Evet, vücudunu açıyorsun. Kendini çok daha iyi hissediyorsun bu hareketleri yaparken. Şimdi yaptıkça da daha fazla esneyebildiğini, vücudunun açıldığını ve rahatladığını hissediyorsun. Evet, açtın göğsünü, ileri doğru baktın. Derin bir nefes aldın, ellerini yukarıda birleştirdin, belinden nazikçe büktün kendini. Ve öne doğru kıvrıldın Uttanasana'ya. Ayak parmaklarının ucundan yakalayabilirsin veya sadece kendini bırakabilirsin. Şimdi plank pozisyonuna geldin. Oradan Uttanasana'ya geçtin ve bıraktın kendini yere, kobraya doğru yükseldin. Biraz daha sadece ayakların yere değerse, kendini daha çok kaldırırsan yukarı doğru bakan pozisyonuna geç. Yukarı doğru bakan köpek pozisyonuna geçeceksin. Şimdi Salambasana yani çekirge asana pozu bu. Nefes vererek başını, üst gövdeni, kollarını, bacaklarını yerden kaldırdın. Şu anda karın, alt kaburga, ön kasıkların üzerinde durmaktasın. Kalçalarını sıkarak iyice ayaklarını kaldırmaya çalışıyorsun bacaklarından, kollarını da aynı şekilde ve yavaşça kendini yere bırakabilirsin. Aşağı bakan köpeğe yükseldin. Kalçayı yukarı attın. Artık topuklarınla yere basmaya çalışıyorsun. Omuzlarını iyice açıyorsun. Derin nefes alıp veriyorsun bu pozisyonda. Rahatlamayı hisset. Ve yere doğru bıraktın kendini. Kedi pozisyonundasın. Kürek kemiklerini birleştirdin, nefes verdin. Nefes alırken kendini ve omurganı rahatlat. İnek pozisyonuna geçtin. Oradan tekrar kediye çıkıyorsun. Kürek kemiklerini birleştiriyorsun. Sırtını tavana doğru veriyorsun. Sonra göğsünle beraber, çenenle beraber öne doğru açılanma yapıyorsun. Nefes ver, tekrar yüksel. Ve şimdi çok güzel bir pozisyona geçeceğiz. Ekapada Rajakapotasana yani <laughs> bir ayaklı kral güvercin pozu. Burada sağ dizini büktün 90 derece yaptın. Sol ayağını arkaya attın. Dik durmasına çalışıyorsun, yani düz tutmaya çalışıyorsun sol bacağını güçlü bir şekilde ayağından doğru yere bastırıyorsun ve omurganı düzleştiriyorsun burada. Her iki elinle yerden destek alıyorsun ve mermaid pozisyonuna geçeceğiz. Burada sol ayağından ya da ayak bileğinden yakaladın. Omurganı ve sırtını burada yine düz tutacaksın. Buradan sol dirseğinden ayağını geçirdin. Sağ dirseğinle üst kıvırdın ve sağ elinle sol elini arkada birleştirdin. İyice açıyorsun göğsünü, sırtını. Sol quadriceps yani ön baldırlarındaki esnemeyi hissediyorsun ve yavaşça bırakıyorsun kendini. Evet. Şimdi her iki ayağını da önüne doğru aldın. Öne doğru esniyorsun. Evet, iyice kalçadan bükerek esnemeye çalış. Rahatlat kendini. Doğrulabilirsin. Sol bacağını kıvırdın. İçeri doğru aldın yine. Bu sefer sağ bacağını arkaya attın. Düz bir şekilde. Belini ve sırtını güçlü tutmaya çalışıyorsun burada. Ellerinle yerden destek alarak dik bir şekilde duruyorsun. Şimdi mermaid pozisyonuna geçtim burada. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Sağ elimizle sol elimizi arkada birleştirdik. Omurgamız düz. İyice açabildiğin kadar aç kendini. Dengede kalmaya çalış. Güçlü bir pozisyon bu. Derin nefes alıp ver. Ve yavaşça bırak kendini.
Aşağı bakan köpeğe yükselebilirsin. Evet, iyice açtın göğsünü, sırtını. Boynunu rahat bırak, çok fazla kasma. Boynuna yük bindirmemeye çalış hiçbir harekette. Sağ bacağından yükseldin şimdi. Yana doğru yoğun esneme pozisyonu yapacağız. Sağ ayağını yere ittirirken sağ dizinden bükülü bir şekilde sağa doğru gövdeni yaklaştırıyorsun. Şimdi doğruldun, sol tarafa doğru aynı şeyi yapacağız. İç bacaklarının iyice kasıldığını, esnediğini hisset ve öndesin. Şimdi her iki ayağını da matın önünü gösteriyor. Başını olabildiğince yere, ayaklarına doğru yaklaştırmaya çalış. Ayak bileklerinden destek alabilirsin bu pozisyonda. Sonra yavaşça kaldır kendini. Yogic squat'a geldik şimdi, en sevdiğimiz. Burada ayakların matının önüne ve arkasına doğru bakacak şekilde iyice yine pelvisini ve iç bacaklarını açıyorsun. Dirseklerine bastırabilirsin. Güçlü tutmaya çalış kalçanı, sırtını, karnını. Ve yavaşça doğrul, yüksel. Belinden arkaya doğru katlan. Derin bir nefes al. Nefes verirken yine aşağı doğru katlanacağız. Açtık belimizi iyice. Katlandık aşağı doğru şimdi. Uttanasana'dayız. Adım alarak veya sıçrayarak yere doğru bıraktık kendimizi. Şınav pozisyonundan, yani Uttanasana'dan kobraya yükseldik. Egzersizin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bedenimizdeki, akciğerlerimizdeki açılmayı hissettik. İyice <laughs> göğsünü öne doğru ver. Nefes al. Ve şimdi dizlerine doğru kapan. Birazcık acıyabilir. Ama gün boyu gerçekten garanti veriyorum. Çok rahat, çok esnek, daha iyi, daha mutlu, daha fit hissedeceksin kendini. Şimdi biraz da arkaya doğru esnemeler yapacağız. Omuz üstü duruşlar yapacağız. Ondan önce biraz omurgamızı rahatlatalım. Dizlerimizi kendimize doğru çektik. Yerde küçük küçük twistler yaptık. Sonra ayak parmaklarımızdan ellerimizle yakaladık. Kendimize doğru ayaklarımızı çekiyoruz. Dizlerimizi çok kitlemeye gerek yok ama çok esnek de bırakmayalım. Happy baby pose yapacağız şimdi, mutlu bebek pozu. Ellerimizle ayak parmaklarımızdan yakaladık. Yine küçük twistler yapıyoruz yanlara doğru. Derin nefes alıp veriyoruz. Kendimizi bir diğer pozisyona hazırlıyoruz aynı zamanda ve rahatlatıyoruz vücudumuzu. Çok güzel. Birazcık kal böyle, nefeslen.
Şimdi öne doğru aldın kendini. Mum duruşu dediğimiz aslında yaptığımız bir pozisyondu bu eskiden beden derslerinde de. Ayak parmaklarımız tavanı gösteriyor. Bacaklarımız, ayaklarımız düz bir şekilde, güçlü bir şekilde, hatta omurgamızdan güçlü bir şekilde yukarı doğru bastırdık. Şimdi ayaklarımızı yavaşça geriye doğru bırakıyoruz. Başımız, üst sırtımız yerde, ayak parmak uçlarımız yerde. Her iki elimiz ve kollarımızla arkada yerden destek alıyoruz. Sırtımızı, bacaklarımızı dik tutmaya çalışıyoruz. Nefes alıp vermeye çalışıyoruz. Nefesimizi tutmuyoruz burada. Boynumuzu çok fazla içe doğru bastırmayalım. Boynumuzu açık tutmaya çalışalım. Esnemeyi hissedelim bacaklarımızla, sırtımızla. Çok güzel ve yararlı bir poz bu senin için. Şimdi her iki ayağını da birleştirdin. Yukarıda kaldın. Sırtım hala düz bir şekilde duruyor. Ve yavaşça kendimi yere doğru bırakacağım. Kontrollü bir şekilde omurgalarımı yere doğru yerleştireceğim. Ayaklarım hala birbiriyle temas halinde. Öne doğru bıraktım kendimi. Yatarak bağdaş kurma pozisyonundayım. Nefes alıp veriyorum. Avuçlarım yukarıyı gösteriyor. Serbest bir şekilde yerdeyim. Şimdi yavaşça doğruluyorum. Ayaklarımı yine böyle bacak bacak üstüne atar gibi ama bu sefer yerde birleştirdim. Birbiri üzerinden katladım. Arkada ellerimi birleştiriyorum. İlk başlarda tutamazsanız problem yok. Bunu yaptıkça tutmaya, arkada artık birleştiğini görmeye başlayacaksınız ellerinizin. Sırtım düz bir şekilde duruyor. Ayaklarım birbiriyle kenetlenmiş bir şekilde, bacaklarım daha doğrusu önde. Bıraktım. Açtım göğsümü iyice. Kalçamın üstünde oturuyorum. Şimdi kollarımı değiştirdim. Omuzlarımı da açan, esneten bir hareket bu aynı zamanda. Kendimi yerleştirdim yere. Ellerimle esnerken aynı zamanda sırtımdaki esnemeyi de hissediyorum. Omuzlarımdaki esnemeyi de hissediyorum bu pozisyonda. Boynunu, omuzlarını rahatlat. Şimdi omurganı rahatlatacaksın sağa ve sola doğru dönerek. Pozisyonu hiç bozmadan sol omzunun üzerinden arkaya doğru baktın. Şimdi aynısını sağ omzunun üstünden yapacaksın. Ayaklarını değiştirerek yapabilirsin. Omurganı rahatlattın. Sağ omzunun üstünden arkaya doğru bakıyorsun.
Buraya kadar geldiysen zaten vücudundaki esnemeyi, rahatlatmayı hissetmişsindir. Birçok yoga pozunu yapmaya çalıştık bu videoda. Bir dahaki videolarda diğer pozisyonları da açıklamalı olarak göstereceğim. Şimdi bağdaş kurdun, yukarı doğru esnettin, uzattın iyice kendini, omurganı, sırtını iyice uzattın ve nefes vererek bıraktın. Ellerini önde birleştirdin. Tekrar derin bir nefes, nefes alıyorsun, rahatlıyorsun. En sevdiğim pozisyonda bitireceğiz. Önce aç bir uzat kendini iyice böyle. Ayaklarından, kollarından iyice birisi çekiyormuş gibi uzat kendini. Rahatlat bütün kaslarını. Ve Savasana ceset pozisyonunda bitiriyoruz. Ellerimiz, ayaklarımız yerde serbest bir şekilde uzanmış, yanlara doğru açık. Boynumuzu, çenemizi, tüm kaslarımızı rahatlatıyoruz. Düzenli nefesler alıp veriyoruz. İstediğin kadar kalabilirsin herhangi bir işin yoksa bu pozisyonda. Görüşürüz bir sonraki videoda. Hoşça kal.